1 Kasım'dan herkese selamlar. Bugün toplamda 8 tane maçım var. 4'ü bu videoda, 4 tane de YouTube katıl özel videoda. Katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. Oradan kanala katılabilirsiniz. Telegram'a gelmek istiyorsanız da yine yapmanız gereken şeyler video açıklamasında yazıyor. Onları yaptıktan sonra bana mesaj atarsanız gün içinde mesajlara döneceğim. Dün bakamadım mesajlara fakat bugün sırayla tek tek mesajlara dönüş yapacağım. Perşembe akşamı da çok fena geçmedi. Bir tane maç hariç yine güzel oranlar yakaladık. Como maçının varını yakaladık. Güzel oran bence. Braga maçının varını yakaladık. 1.75 civarı. Güzel oran. Ondan sonra Porto'nun maç sonu 1 ve 1.5 üstünü yakaladık. O da güzel. Sadece Genoa maçını yakalayamadık. O da De Gea diye bir adam var. Zaten De Gea'yı herkes tanıyor. Enteresan toplar çıkardı. Yapacak bir şey yok. Yani bu verdiğim bütün maçları hepsini bir kombinde değerlendirmeyin diye sürekli söylüyorum. Yani aralarından bir iki maç çekip kazananlar da oluyor. İşte Genoa'yı yazanlar da oluyor. Yapacak bir şey yok. Bu işin sistemi böyle. Biz denemeye, maçları çıkarmaya devam ediyoruz. İnşallah faydalı oluruz. Şimdi birinci maçım Gaziantep Göztepe maçı. Geçen hafta Göztepe Trabzon maçını ben 90 dakika izledim. Özellikle çok da dikkatli izledim. Göztepe 10 kişi kaldıktan sonra Twitter'a gidip bakabilirsiniz. Bir tane tweet attım. Yani Göztepe 10 kişi kalmasına rağmen çok iyi oynuyor. Bu maçı kazanırsa beni şaşırtmaz diye yazdım ki öyle de oldu. Göztepe öyle bir takım, yani 10 kişi kalmasına rağmen maç kazanabilecek bir takım Trabzon gibi bir takım karşısında. O yüzden ben Göztepe burada maçı asla boş geçmez diyorum. Yani büyük konuşmak istemiyorum ama Göztepe eğer geçen hafta izlediğim şekilde top oynarsa Antep'e mutlaka bir tane gol atar. Antep'te uzun zaman sonra işte geçen hafta Konya'ya 3 tane attı. Başında Selçuk Hoca var, Selçuk İnan var. Onlar da bir nefes aldı. Bence Antep'te bu maçı boş geçmeyecek. Hem geçen haftanın verdiği bir özgüven var. Hem de işte artık alt sıralardan kurtulmanın yani o hedef hep var Antep'te. Antep yani düşmemeye oynayacak gibi duruyor. Tam hocası ne kadar iyi olursa olsun sonuçlar iyi değil. Yani hocası iyi derken burada kariyerden bahsetmiyorum. Futbolcu anlamında bahsediyorum. Eğer iyi bir futbolcuysa iyi bir hoca olmayabilir ama oyun her zaman iyi okur. Yani elinde malzeme yoktur belki. Başarı yakalayamaz fakat Selçuk İnan futbolu iyi bilen bir adam. Çok da uzatmaya gerek yok. Göztepe'nin golünü ben zaten kafada aldım. Antep'te geçen haftanın gazıyla hem 3-1'de kazanmış. Bu maçı da boş geçmez diyorum. KG var aldım 1.65 orandan. İkinci maçın Leverkusen Stuttgart maçı. Bu maçı çok değerlendirmeyeceğim. Stuttgart özellikle benim bu sene çok beğendiğim takımların başında geliyor. Futbol anlamında hep konuşuyorum. Bazen iyi sonuçlar alamıyor ama iyi futbol oynuyor. Leverkusen tarafını zaten hiç konuşmaya gerek yok. Burada KG var ve 2.5 üst combo bahis denenebilir. 1.55 orandan aldım.
Üçüncü maçım Lille Lyon maçı. Bu da tam KG var maçı. Yani üstü alabilirsiniz bunu ama Lille iç sahada zaten boş geçmez. Lille takımını geçen sezondan beri hep takip ediyoruz. Yani bu videoları atmaya başladığımızdan beri iç sahada genelde boş geçmiyor, atıyor. Lyon da hücumcuları çok iyi. Yani gole çok yakın bir takım. Yani ön tarafta şimdi Fofana var, Lacazette var, işte Gürcülerin forveti var, Mikautadze. Bunlar yani hep gole yakın adamlar. Bir şekilde gol bulurlar diye KG var aldım 1.45 orandan. Bu da 3. maçım. Dördüncü ve son maçım genelde %99 yapmadığım bir şey. Bir basket maçı aldım. Yani ben Euroleague'i çok seviyorum. Maçları da gidip izliyorum. Özellikle Ataşehir bana yakın olduğu için Fenerbahçe Beko'nun maçlarını izliyorum. Muhtemelen yarın bu maçı da izlemeye giderim. NBA'yi de çok seviyorum ama NBA'ye bahis almak, yazı tura atmak gibi bir şey. Bazen Euroleague'de güzel oranlar oluyor. Hem izlemesi keyifli basket hem de Euroleague açısından bakarsan bazen güzel bahisler yakalanıyor. Burada ben Fenerbahçe Beko'yu hangi maçlarda izledim? İçeride sanırım Kızıl Yıldız'a kaybettiği maç vardı. Onu izledim. Panathinaikos'a kaybettiği maçı izledim ve son olarak da Tel Aviv maçını izledim. Tel Aviv'de iki farkla kazandılar. Hatta başka bir sahada oynadılar sıkıntılardan dolayı. Yani burada Partizan'ın başında Obradovic gibi bir adam var. 8.5 handikap 1.42 burada. Yani Partizan 9 fark yemezin oranı 1.42. Şimdi Partizan'ın maçlarına baktım. Hadi ligi saymayalım diyelim. Ligde zaten kendi liginde bütün maçları kazanmış. Orayı bir kıyas kabul etmesek bile şimdi Euroleague'de adamlar 6 maç oynamış. Hemen onu da bir kontrol edeyim. Oynadığı 6 maçın 4'ünü kaybetmiş. Fakat hiçbir takımdan 9 fark yememiş. Fenerbahçe Beko'da bu sezon oynadığı takımlar karşısında öyle ezici bir üstünlükle, ezici bir oyunla hiçbir zaman oynamadı. Oynadıysa da bir ya da iki maçtır. Ben Obradovic faktörüne güvenerek hem de Fenerbahçe'nin zorlandığını, iç saha maçlarında özellikle zorlandığını da göz önünde bulundurarak Partizan bu maçta handikap içinde kalır diyorum. Yani 9 fark yemez. Artı 8.5 handikaplı Partizan 1.42 oran açmışlar. Bunu da 4. maç olarak ekledim. Biraz karışık gelmiş olabilir fakat yorumlara yazdığımda fikstürden, resmi bültenden baktığınızda oranı gayet net anlarsınız. Basket maçıdır. Baskette dediğim gibi genelde yazı tura gibi bir şey almayabilirsiniz. Futbol maçlarını değerlendirin. Mesela dünkü videoda da dedim Genoa Fiorentina maçını eğer oran yetiyorsa size diğer maçların oranı almayın dedim. Ben ekstra tercih olarak verdim, gelmedi. Yapacak bir şey yok. Örneğin mesela Fenerbahçe Partizan'a 15 sayı fark da atabilir ama bana mantıklı gelen burada Partizan'ın bu farkı yememesi. Yani 9 handikapın içinde kalması. Ben kendime mantıklı gelen maçları size veriyorum. Siz de aralarından değerlendirmeye Çalışın. Biraz da uzun oldu. Videoları artık gece atıyorum. Hem gececi arkadaşlar için hem de yurt dışındaki bizi takip eden arkadaşlar çok baskı yapıyor uzun zamandır. Bundan sonra videoları akşamdan ya da geceden yükleyeceğim kanala. Özetle bu videoda 4 tane maçım var. Gaziantep Göztepe maçına karşılıklı gol var aldım. Leverkusen Stuttgart maçına combo bahis karşılıklı gol var ve 2.5 üst aldım. Lille Lyon maçına karşılıklı gol var aldım. Son olarak Fenerbahçe Beko Partizan maçına da artı 8.5 handikaptan Partizan tarafını aldım. Yani bu ne demek oluyor? Partizan Fenerbahçe Beko'dan 9 sayı fark yemez oluyor. 4 maçta katıl özel videoda var. O videoyu da görmek istiyorsanız, maçları değerlendirmek istiyorsanız video açıklamasında bir katıl linki var. Ona tıkladıktan sonra kanala katılabilirsiniz. Ne olursa olsun videolar devam edecek. Yarın görüşmek üzere.